Selamünaleyküm aziz dostlar. Bugün yeni bir video ile karşınızdayım. Videolarda kaçıncı dakika e, işaretlendiği zaman efendim bu Kur'an-ı Kerim çalınabilir veyahut da şarkı veyahut da herhangi bir başka bir konu işaretleyebiliriz. Örneğin şu anda ben bir hatim Kur'an-ı Kerim dakika açıklaması hazırlıyorum. Nasıl? Şu anda işte diyelim ki e, Nebe suresini hazırlamışız. Yani sekiz elli altı yirmi üç, yani sekizinci dakika pardon sekizinci saat elli altıncı dakika yirmi üçüncü saniyede bu e, sure başlıyor. Şimdi bundan sonrakine bir bakalım. Efendim, daha önce ben hazırlamıştım bununla ilgili olarak e, bütün notlarımı. Bir bakıyorum sekiz elli altı yirmi üç. Bundan sonraki dokuz iki nokta üst üste sıfır bir iki nokta üst üste elli dört. Yani dokuz iki nokta üst üste sıfır bir iki nokta üst üste elli dört yazdığımız zaman arkadaşlar bunu kaydet dediğimizde efendim bu kaydoluyor. Mavi bir renk alıyor. Ondan sonra da buna tıkladığımız zaman tam o dakikada başlıyor arkadaşlar. Yazmaya böyle biraz daha devam edelim. Ee, nasıl yazdığımda görmüş olursunuz hem. dokuz sıfır yedi on dokuz. Bunu istediğiniz kadar süsleyebilirsiniz arkadaşlar. Efendim dokuz on bir elli altı dokuz on bir elli altı dokuz on beş. Yani çok basit yani. Bunu arkadaşlarımız bana çokça sordular. sıfır bir yorumlarda da ben açıklamaya çalıştım. Bir de bununla ilgili bir video hazırlayalım dedim. Evet, bir de bunu nasıl çalınıyor bir gösterelim bakalım arkadaşlar. Evet, hatmimizin ikinci kısmı. Bu ikinci kısımda yaklaşık dokuz saat elli dakikalık, yani on saate yakın bir e, video. Şimdi burada ikinci kısımda yer alan surelerin isimlerini alt alta yazdım. Diyelim ki İbrahim suresi. İkinci saat on üçüncü dakika yirminci saniyede başlıyor diye buraya yazmışım. Yani yazması çok kolay. Biraz önce gösterdim. Tıklıyorum bakalım. Tam orayı açıyor mu?
Evet, tam besmele denk gelmiş. Bak ayarlanmış.
را. كتاب أنزلناه إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور لتخرج الناس من الظلمات إلى النور بإذن ربهم إلى صراط العزيز الحميد.
Ayet bitsin arkadaşlar. Şimdi başka bir sureye bakalım. Şimdi de Yusuf suresi. Kasasul Enbiya, yani en güzel kıssa ve gerçekleşen rüya e, suresine bir başlayalım bakalım. İkinci kısımda zaten şu anda hatimin ikinci kısımda çalışıyoruz. Birinci saat on dokuzuncu pardon birinci saat on dokuzuncu dakika otuzuncu saniyede başlıyormuş. Bakalım öyle mi? Evet, burada hafif bir kayma var. Evet, burada başlıyor. Yani şurada bak zaten belli. Evet, son bir örnekle burada bu videomuzu da sonlandıralım arkadaşlar. Mesela e, Yunus suresi ilk e, sure bu e, videoda. Daha öncesinde herhalde bir intro var. Intronun akabinde ilk önce hemen bu başlıyor. Yunus suresi, Hazreti Yunus Aleyhisselam'ın kıssasının anlatılmış olduğu, işte e, denize düştüğü, denizde Yunus balığının karnında yaşadığı, bir e, kaç gün kaldığı o muhteşem kıssayı anlatan Yunus suresine şöyle bir tıklayalım bakalım. Evet, tam denk gelmiş, güzel olmuş yani.
ألف لام را. تلك آيات الكتاب الحكيم.
Anlaşılmayan başka şeyler varsa arkadaşlar yorumlarda belirtebilirsiniz. Size de ben de elimden geldiği kadar yardımcı olurum. Çok basit. Yani iki nokta üst üste dediğiniz zaman mesela şu birincisi,
وبشر الذين آمنوا أن لهم قدم صدق عند ربهم. قال الكافرون إن هذا لساحر مبين.
şimdi Kur'an-ı Kerim okunurken pek konuşmak doğru değil. Onun için biraz e, kestim. Hakkınızı helal edin arkadaşlar. Burası mesela sıfır on üç dediği on üçüncü saniye. Bakın çok basit. Saniyeleri bu şekilde hemen belli edebiliyoruz. sıfır on üç. otuz dokuz yirmi dediğimizde otuz dokuzuncu dakika yirminci saniye. Ee, efendim üç e, ayrı rakam belirtildiği zaman, yani iki noktalarla iki kısmı araya koyduğum zaman üç rakam var. Birinci rakam saat, ikinci rakam e, dakika, üçüncü rakam da saniye. Yani bu kadar basit. Bu şekilde koyduğunuz zaman açıklamalarınıza e, bu da hem videolarınızın e, izlenirliliğini artırır, hem anlaşılmayı da kolaylaştırır, hem de gayet güzel ve şık bir videonuz olmuş olur. Bütün videolarımda yapıyor muyum? Yok, yapmıyorum ama hiç olmazsa yapabildiğimiz kadar bu şekilde e, hem dinleyenlerimiz, izleyicilerimiz istifade etsin, hem Kur'an-ı Kerim'in burada mesela on saatlik bir video. E, bu videonun içinde hangi sureler var? E, bu sureler nerede başlıyor? Bunu çoğu izleyici bulamaz, bilemez yani. Bu sadece izleyicilerimiz değil, çoğu e, ancak hafızlar bilir yani, işte kaçıncı ayet nerede falan. Ama bu şekilde biz işi kolaylaştırdık. Hemen tık bastığı zaman bu e, dakikalara hemen o Kur'an-ı Kerim e, suresi anında başlıyor. Böylelikle çok güzel bir e, sistem geliştirmiş aslında YouTube. Ben size bunu tanıtmak istedim. E, izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Başka videolarımda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun aziz dostlar.